Gerçek dost bulmak neden bu kadar zor?
Güzel yüzlüm, çok fazla hayvan var, insan olmayanlar var. O yüzden nadir insanla karşılaşıyorsunuz. Yani gerçek insan gördüğünüzde sakın bırakmayın. Yani Allah'tan korkan, egoist olmayan, akıllı birisini gördüğünüzde sakın bırakmayın. Ufak tefek şeylerin, yani küserek, darılarak veyahut sudan nedenlerden yahut dedikodulardan etkilenerek sakın bırakmayın. Bilakis ekip olun, genişletin. Aslında buluyorsunuz fakat kolay bırakıyorsunuz. Bırakmayın. Bir daha göreyim.
Gerçek dost bulmak neden bu kadar zor?
Hmm, güzel yüzlüm, Allah sana gerçek dostlar çıkarsın. Seni gerçekten sevecek insanlar çıkarsın. Allah kalbine rahatlık versin, huzur versin. Seni kötü insanlardan korusun. Akıllı bir delikanlıya benziyorsun. Üslubundan bu anlaşılıyor. Ee, sen Allah'a dua et, senin hemen karşına Allah çıkartır seveceğin dostları.
İnşallah.
Yani o kadar zor değil. Ama karşına çıkarttığında da işte basit nedenlerden ufak tefek yani küsüp darılıp bırakmamak önemli. Yani hissettiysen bırakma, mutlaka ondan dostluğa devam et.